Nuâyman Bin Amr. Bazı kaynaklarda adı Naman diye geçer. Bazı eserlerde ise Nuaym, bazı eserlerde Numan olarak geçmekte ise de genellikle pek çok eserde Nuayman olarak geçen Nuâyman Bin Amr, yakışıklı ve heybetli olduğu kadar tatlı şakalarıyla da tanınan bir sahabiydi. Nuâyman Bin Amr, Medine doğumludur. Ancak doğum ve vefat tarihleri kesin olarak belli değildir. Ancak Medine'de doğduğu ve Muaviye bin Ebu Süfyan zamanında yine Medine'de oldukça yaşlıyken vefat etmiş olduğu bilinmektedir. Nuâyman Bin Amr, Medineli Neccaroğullarındandır. İkinci Akabe biatına iştirak eden ashabtan biridir. Bu itibarla Medine'de itibarı oldukça fazlaydı. Bunu takiben Müslümanların ilk büyük gazvesi olan Bedir gazvesine iştirak ederek Ashab-ı Bedir'den olmuştur. Nuâyman Bin Amr, Uhud ve Hendek gazvelerinde bulunduktan sonra Beni Kurayza Savaşı'na iştirak etmiştir. Bunu takiben Hayber gazvesinde de Mekke'nin fethinde de bulunmuş, Huneyn gazvesine de iştirak etmiş ve Taif muhasarasında Resulullah'la birlikte olmuştur. Hicri 9. Miladi 630 yılında yapılan Tebük seferinde bulunduktan sonra Hicri 10. Miladi 632 yılında Resulullah'la birlikte veda hacına gitmiştir. Resulullah'ın irtihalinden sonra Hz. Ebu Bekir devrinde Nuâyman Bin Amr, mürtetlerle yapılan savaşlara iştirak etmiştir. Bilhassa Yemame savaşlarının hepsine iştirak etmiştir. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman zamanlarında da gerek Suriye ve gerekse Irak taraflarında ve İran içlerinde yapılan savaşlara iştirak eden Nuâyman Bin Amr, Hazreti Osman'ın son zamanlarında Medine'ye gelerek fitne ve fesat olaylarından uzak durmaya muvaffak olmuş sahabelerden biridir. Hazreti Ali radıyallahu anh devrinde de Medine'den ayrılmayıp meydana gelen üzücü olayları sadece seyretmekte kalmıştır. Nihayet Muaviye bin Ebu Süfyan devrinde Medine'de vefat ederek Baki kabristanına defnedilmiştir. Nuâyman bin Amr'dan birkaç tane hadis rivayet edilmişse de daha çok kendisinin yapmış olduğu tatlı ve latif şakalara ait olaylar hadis olarak zikredilmiştir. Nuâyman Bin Amr, yukarıda da bahsettiğimiz gibi çok şakacı bir sahabiydi. Yapmış olduğu tatlı mizah ve şakalara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile gülerdi. Bu şakaları çok samimi arkadaşı olan Suveybit bin Harmele ile yaptığı gibi ona da şakalar yapardı. Bazen yaptığı mizah ve şakalar aylarca anlatılarak gülünürdü.
Nuâyman Bin Amr, başta Resulullah olmak üzere Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman ve diğerlerine de tatlı şakalar yapmıştır. Nitekim bunların birini Rebiya bin Osman şöyle anlatmaktadır. Resulullah'ın yanına bir bedevi geldi. Devesini avluya çökertti. Mescide girdi. Ashabtan birisi Ensardan Nuayman bin Amr'a, "Şu deveyi boğazlasak da yesek, ete hasret kaldık. Resulullah bunun bedelini öder" dedi. Nuâyman Bin Amr da hemen deveyi kesti, bedevi dışarı çıkıp da hayvanı öyle görünce, "Vay başıma gelenlere ya Muhammed" dedi. Resulullah dışarı çıkarak, "Bunu kim yaptı?" diye sordu. Nuayman dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nuayman'ı araştırıp sordurdu. Onu Zübeyir bin Abdülmuttalib'in kızı Duba'nın evinde buldu. Nuayman bu evdeki bir çukura saklanmış, üzerini de hurma kabukları ve hurma yapraklarıyla örtmüştü. Bu sahabi Nuayman bin Amr'ın bulunduğu yeri işaret ederek yüksek sesle "Onu göremiyorum ya Resulallah" dedi. Eliyle bulunduğu yeri işaret etti. Resulullah da onu bulunduğu yerden çıkardı. Üzerine düşen hurma yapraklarıyla yüzünün rengi değişmişti. Resulullah, "Bunun yapmana sebep nedir?" diye sorunca Nuâyman Bin Amr şöyle dedi. "Ya Resulallah, bazıları bunu benim aklıma düşürerek yaptırdılar." Resulullah Nuayman'ın yüzünü okşadı, gülmeye başladı. Daha sonra Bedevi'nin devesinin bedelini ödedi. Yine Nuayman bin Amr'ın bir mizah ve şakasını da Hazreti Zübeyir bin Bekkar şöyle anlatmaktadır. Medine'ye turfanda olarak satılmak üzere ne türlü meyve gelirse onu Nuâyman Bin Amr alır ve henüz parasını ödemeden Resulullah'ın huzuruna gelerek "Ya Resulallah, bu benim size hediyemdir" deyip Resulullah'a verirdi. Daha sonra da mal sahipleri gelip Resulullah'tan parasını isteyince Resulullah Nuayman'a, "Hani sen bunu hediyemdir demiştin?" diye sorunca, "Ya Resulallah, sizin bunlardan yemenizi arzu ediyordum. Fakat bunları satın alacak param yoktu. Ben de satın almış gibi yapıp size getirdim. Siz parasını veriniz" dedi. Bu sözler üzerine Resulullah bir taraftan gülmeye başlar, bir taraftan da mal sahiplerine parasını öderdi. Nuayman bin Amr'ın çok sevdiği arkadaşı Suveybit bin Harmele'ye yapmış olduğu şaka ise bir yıl boyu dillerden düşmedi ve her anlattıkça kahkahayla gülündü. Bu şakayı Ümmü Seleme şöyle anlatmaktadır. Ebu Bekr, Busra'ya ticaret malları götürürdü. Yanında Nuayman'la Suveybit bin Harmale de vardı. Bu iki zat da Bedir gazvesine iştirak edenlerdendi. Kervanın yol azığı işlerine Suveybit bakıyordu. Nuayman Suveybit'e gelip "Benim karnımı doyur" deyince o da "Ebu Bekir gelsin de öyle" dedi.
Nuâyman meddah ve şakacı birisiydi. Hemen çelepçilerin, köle satın alıcıların yanına giderek gücü kuvvetli yerinde Arap bir kölem var, satın alır mısınız diye teklifte bulundu. Onlar evet deyince Nuâyman bin Amr, yalnız bu kölem çok konuşur, belki de size ben hürüm diyebilir. Eğer bu sebeple onu geri verecek olursanız şimdiden satın almayın, malımı da çürüye çıkarmayın dedi. Onlar da hayır onu satın alacağız dediler. Süveybıt'ı Nuayman'dan 10 tane genç dişi deveye satın aldılar. Nuâyman develeri alıp götürdü, çelepçilere işte bu da benim kölem diyerek Süveybıt'ı gösterdi. Bunu duyan Süveybıt, o yalancıdır, ben köle değil hür bir insanım dediyse de çelepçiler o bize senin durumunu anlattı diyerek boğazına bir ip takıp onu alıp götürdüler. Ebu Bekir radıyallahu anh gelince durumdan haberdar oldu. Arkadaşlarını da yanına alarak köle çelepçilerin yanına gitti. Develeri iade edip Süveytib'a geri aldı. Daha sonra Medine'ye geldiklerinde olayı Resulullah'a bizzat Ebu Bekir radıyallahu anh anlattı. Resulullah ve ashabı bu olayı bir sene boyu unutmadılar, her hatırladıkça güldüler. Nuâyman bin Amr, Ebu Bekir'e de aynı şekilde şaka yapmıştır. Ancak bu olayın kazanç kısmı İslam'dan önce olmuştur. Fakat ücretini İslam'dan çok sonra almıştır. Bizzat kendisinin anlattığına göre, bir grup insan bana gelerek çocuğu olmayan bir kadın için bir şey yapabilir misin dediler. Ben de evet diye cevap verdim. Nedir diye sorunca, ey asi rahim, sus! Ceninden mahrum oluyorsun. Yazıklar olsun sana ey rahimdeki asi. Belki kurtulur diyerek sihir yaptım. Bunun üzerine bana koyun ve yağ hediye edildi. Bir kısmını Ebu Bekir'e getirdim. Ebu Bekir ondan yedi. Yiyip ayrıldıktan sonra kalktı ve yediklerini kustu. Sonra da, biriniz bir şey getiriyor, onun nereden geldiğini haber vermiyor diye çıkıştı demiştir. Nuâyman bin Amr'ın Hazreti Ömer'e şaka yapıp yapmadığı bilinmemektedir. Ancak gerek Hazreti Osman'a ve gerekse mizah ve şakaya tahammül eden Hazreti Ali'ye muhtelif şakalar yapmıştır. Bunlardan Halife Hazreti Osman'a yapmış olduğu şaka oldukça ilginçtir. Bu şakayı Abbad bin Mus'ab şöyle anlatmaktadır. Medine'de Mahreme bin Nevfel bin Üheyb ez-Zühri adında yaşlı ama bir zat vardı. 115 yaşlarındaydı. Bir gün mescitte küçük abdestini yapmak için ayağa kalktı. Oradakiler kendisine bağırdılar. Yanına Nuâyman bin Amr bin Rifa bin Haris bin Sevat en-Neccari geldi. Mahremeyi alıp mescidin bir köşesine götürdü ve işte buraya otur dedi. Onu oraya oturttu. Abdestini bozarken Müslümanlar kendisine bağırmaya başladılar. İşini bitirdikten sonra beni kim buraya oturttu diye sordu. Kendisine Nuâyman bin Amr dediler.
Mahreme bin Nevfel, Allah belasını versin batasıca. Eğer onu bir yakalarsam Allah hakkı için şu sopamla evire çevire dövmek bana farz olsun dedi. Aradan bir hayli zaman geçti, Mahreme bu hadiseyi unuttu. Bir gün Nuayman yine mescitte Mahreme bin Nevfel'in yanına geldi. O sırada Halife Hazreti Osman da mescidin bir köşesinde nafile namaz kılıyordu. Osman radıyallahu anh namaz kılarken etrafıyla ilgilenmezdi. Nuayman Mahreme'ye, "Nuayman'da intikamın var mı?" diye sordu. O da, "Evet, hani nerede, onu bana göster" dedi. Nuayman onu elinden tutarak getirip Halife Hazreti Osman'ın kafası üzerine dikti ve "İşte sana Nuayman, al" dedi. Mahreme iki eliyle sopasını tuttuğu gibi Nuayman sanarak Halife Hazreti Osman'a vurmaya başladı ve başını yardı. Etrafta olup da olayı gören kişiler hemen koşup kendisine "Ne yapıyorsun? Halife Osman'a vuruyorsun" dediler. Bu hadiseyi duyan Zühreoğulları hemen orada toplanmaya başladılar. Fakat Hazreti Osman, "Nuayman'a dokunmayın, Allah onun müstehakını versin, Bedir Savaşı'na iştirak etmiştir" dedi. Nuayman bin Amr'ın yukarıda beyan edildiği gibi pek çok şakaları vardır. Bu sahabinin Muaviye bin Ebu Süfyan'ın devrinde vefat ettiği söylenmiş, o dönemde ölen sahabinin onun oğlu olduğu da zikredilmiştir. Nuayman'ın muhtelif hanımlarından birçok evladı olduğu ancak soyunun devam etmediği belirtilmektedir. Bu olaylarla ilgili Nuayman bin Amr'ın biyografisinde geçen diğer bazı özelliklerin Abdullah el-Himar adlı sahabinin biyografisinde de kaydedilmesi, ikisinin aynı kişi olduğunu düşündürmekte ise de İbn Hacer el-Askalani, Abdullah el-Himar'ın Nuayman'ın oğlu olabileceği ihtimalini daha kuvvetli görmektedir. İbn Hacer el-Askalani ayrıca himar kelimesini hammar diye okunmasının isabetli olmadığını söyler, kelimeyi hammar diye okuyanları kısmen haklı gösteren husus hem Nuayman'a hem Abdullah el-Himar'a nispet edilen içki içme alışkanlığıdır. Buna göre içki haram kılındıktan sonra da içki içmeyi bırakmayan Nuayman veya İbni Nuayman yahut Abdullah el-Himar içki içerken yakalanıp cezalandırılmıştır. Bu zatın aynı suçla Resulullah'ın huzuruna birkaç defa getirilmesi üzerine sahabilerden biri, Allah ona lanet etsin diye beddua etmiştir. Bu ifadeyi hiç de tasvip etmeyen Resulullah, onun Allah'ı ve Resulünü sevdiğini söylemiştir. İbni Abdülber en-Nemeri'ye göre, Nuâyman bin Amr radıyallahu anh salih bir kimse olup içki içen ve bu yüzden 4 defa cezalanan kişi o değil, onun oğludur der. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.